E söyleme sen de.
Ay duyulmayacak şey mi bu? Sonra bas bas bağırır yine. Niye biliyordun da söylemedin diye. E alacağın olsun Leyla. Bize inat yaptırdı o adamı bunu.
Belki de Oğuz sırf Leyla için aldı o evi.
Nereden bulmuş o kadar parayı? Ay bu adam da hacı yatmaz gibi. Ay bir türlü sırtı yere gelmiyor. Üf, ay bir biz kaldıramıyoruz sırtımızı.
Sağ ol. Şevket seni niye aramış?
Bilmem. Heyecandan soramadım ki. Dur arayayım. Meşgul. Öylesine aramıştır. O arıyor her gün beni. Yanımda olduğunu hissettiriyor.
Söyledim sana her şey değişecek diye.
Ay geç kalacağım.
Ben de geliyorum seninle doktora.
Gerçekten mi?
Evet. Bir tanışalım bakalım şu yakışıklıyla. Ya da dünya güzeliyle. Ne oldu?
Her şeyin düzelmesini öyle çok istiyorum ki. Babamın beni onaylamasını. Bir arada olmayı o kadar istiyorum ki. Çünkü o onaylamadığı zaman her sevinç yarım benim için. Her mutluluk buruk.
Ben onaylanmaktan vazgeçtim çoktan. Kabul etsin yeter. O da sen istiyorsun diye. Yoksa hiçbir şey umurumda değil. Gerçekten öyle. Bana boyun eğecekler.
Kaça almış peki, bir şey söyledi mi?
Nereden bileyim anne? Ne soracağım?
Sana ev aldım diye hava atacağına çıkarıp 2 kuruş para verseydi. Ne olacak senet? Necla'dan ses yok hala değil mi?
Yok. İyi şey bak sen de bir şey söyleme artık.
Ay nasıl söylemem canım, ha söyleyeceğim. Ayıptır. İnsan abisini ortada bırakır mı hiç?
Tamam anne. Kapatıyorum ben, Cenk'e gidiyorum şimdi.
Nereye?
Yok bir şey. Hadi boş ver, görüşürüz.
Ay istersen Tahsin'e bir de ben konu... Şevket?
Ay yeter. Ay bunlar da tak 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 ne oluyor, beynime çakılıyor sanki.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi elimi vermiyorum.
Canın sağ olsun.
Seninle konuşmaya geldik. Bak bu amcamın oğlu. Sırf bu iş için kalktı, Almanya'dan geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İnşaatın tamamına talibiz.
Uy, hanimiş benim umudum. Aman da memeler mi emiyormuş benim canım.
Çocuklar yavaş!
Kızım ne bağırıyorsun? Korkuttun memedeki çocuğu.
Canım, canım, özür dilerim canım.
Senin bütün sinirin sütünle geçer. Yazık günah vallahi.
Bana bak Necla. Bir an önce aç şu telefonu. Vallahi çok ayıp bu senin yaptığın ha. Abin çok zor durumda kızım. Sen de vermezsen ne yapsın bu çocuk? Kime el açsın? Kapı kapı dolaşsın mı? Ay aman bu da. Üf. Ay mahsus yapıyorlar. Vallahi mahsus yapıyorlar.